Selamun Aleyküm arkadaşlar. İslam Maneviyat kanalına hepiniz hoş geldiniz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Konumuz saygı. Bu konu hakkında birkaç kelamda bulunmaya çalışacağız inşallah. Sevgili Peygamberimiz buyuruyor. Kardeşine itiraz etme, onu alaya alma, yerine getiremeyeceğin bir vaatte bulunma. Şimdi sevgili Peygamberimizin bu dediği maddeleri teker teker üzerinden geçelim. Kardeşine diyor itiraz etme diyor. Şimdi insan geçim huylu, iyi huylu olanı makbuldür. Yani sırf benim dediğim olsun diye, ben ne dersem o olsun dediğin zaman geçim olmaz, karşılıklı bir anlaşma olmaz ve orada huzur olmaz. Allah hepimize birbirimizle iyi geçinebilmeyi nasip eylesin. Amin. Devam ediyor. Alaya alma. Şimdi insan gerçekten saygı duyulmak istiyorsa ilk önce kendisi karşıdakine bir saygı göstermesi lazım. Ona değer vermesi lazım. Ona yani bir insani olarak değer verdiğini hissettirmesi lazım. Tam tersi ne olursa ne olur? Alaya alındığını, değersiz hissettiğini hissetse insan ne olur? İlk önce orada bulunmak istemez, sizden hoşlanmaz ve size saygı duymaz. Yani eskilerin dediği gibi ne ekersen onu biçersin. Allah hepimize alaycı olmaktan alıkoysun. Amin. Devam ediyor. Yerine getiremeyeceğin bir vaatte bulunma. Diyelim ki beraber sözleştiniz. Akşam bir yerde buluşalım, bir çay içelim dediniz. Arkadaşın oraya gitti. Tam çay içecek. on dakika, yirmi dakika, yarım saat, kırk dakika. Sonra neredesin telefon? Ya ben gelemeyeceğim. Yani bu hareket sana yapılsa hoşuna gider mi? Veyahut başka bir yapılacak olan buluşmalarda, herhangi bir şekilde görüşmelerde adam sana ne kadar güvenir?
Güven tek kullanımlıktır. Bir sefer zedelendi mi ikinciye ve üçüncüye insana güven vermez yani. Hep şüpheyle bakılır. Ya bu bana bu şekilde bekletti. Bu beni bu şekilde yarı yolda bıraktı. Yine yapabilir diye sürekli kuşku duyduru, sürekli ne yapar? Yani ister istemez insan içeride tam güvenemez yani. Sevgili Peygamberimizin dediği gibi inşallah bu şekilde bir ahlaka sahip olalım ve bu şekilde insanlara saygı göstererek kendimize de saygı gösterilmesini bekleyelim inşallah. Bunu şimdi örneklerle çoğaltabiliriz. Mesela adam trafikte gidiyor, hemen sarı yeşile dönmeden kornaya basıyor. Hemen diyor yürü diyor. O da biraz durdu mu, biraz yani yavaş hareket etti mi hemen e, ağzına gelebilecek. Bu adamın ailesi var mı yok mu? Bu adam kırılır mı? Bu adam üzülür mü? Değil. Aşırı bir stres, aşırı bir e, şiddete meyilli olan insanlar insanları kırıp geçiriyor. Daha ileri gidenler insanı kavga ediyor, küfür ediyor. Yani e, hem insanı saygısızlık yapmış oluyor, hem kul hakkına giriyor, hem de kendini dünyadayken mahvetmiş oluyor. Ne gerek var? Zaten adamı büyük ihtimal bir daha ömründe görmeyeceksin. beş dakika, on dakika daha bir sabret. Git evine, evinde otur yani. Adamla orada kavga edeceksin. E, polisi var, mahkemesi var, uğraş. O adamın hakkına gireceksin. Ailesinin yanında ister istemez kavga edeceksin. Herkes üzülecek. Onun için bir şey yapmadan önce ilk önce bir düşünmek ve saygı duyulmak insanı hem manevi anlamda hem ahlaki anlamda yükseltir, hem de başına gelebilecek kazalardan, belalardan da korunmuş olur. Eskilerin dediği gibi kula bela gelmez, hak yazmadıkça, hak bela yazmaz, kul azmadıkça. Yani orada biraz alttan alsan, biraz sabır göstersen, biraz kornaya basmasan ne olur? beş dakika, üç dakika gideceğin yere biraz geç gidersin. Ama bir şey olmaz. Ama öbür türlü Allah korusun her şey olabilir yani.
İkinci bir husus, şimdi bazı konularda asla bir yere varamazsın. Mesela günümüzde insanlar futbol maçlarında Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon, o diyor biz böyleyiz. Öteki diyor siz böyle kötüsünüz. O diyor bizim futbolcumuz iyi. O diyor sizin şu şununuz kötü. Yani bu tartışmanın, bu boş laf cambazlığının hiçbir şeye faydası olmaz. Yani ancak insanlar konuştukça birbirlerine kin besler, kızar ve asla bir bir yerde bağlanmaz yani. Gereksiz muhabbet olur ve daha fazla üzerine düşülürse insanlar birbirine gereksiz bir kinlenmiş olur, kızmış olur ve moralini bozmuş olur. Yani onun için toplumda asla bir yere varılmayacak tartışmaların içine girmemek lazım. Yani kolay kolay hiçbir tartışmaya girmemek lazım da gereksiz yani böyle siyasettir, böyle maçtır, böyle bir yani adamın görüşünü değiştirmeye çekil. Asla bunların yani bir yere varılmaz. Herkes der ki benim dediğim doğru, benim dediğim olsun der. Onun için bu tip boş kargaşalara, boş muhabbetlere girmemek lazım. Az konuşmak lazım ve karşıdaki insanlara da saygı göstermek lazım. Saygı görebilmemiz için. Allah hepimize İslam ahlakıyla ahlaklanabilmeyi, saygılı ve edepli olabilmeyi nasip eylesin. Amin ve selam.